Kur'an-ı Mucizül Beyan, nev-i beşeri itaate irşat, isyandan zecr ve men etmek üzere kullandığı uslubu alisine yüksek uslubuna bak. Ey ins ve cin cemaati! Mülkümden hariç bir memlekete çıkıp kurtulmak için semavat ve arzın aktarından çıkmaya kuvvetiniz varsa çıkınız. Ama ancak bir sultanla çıkarsınız. Kur'an-ı Kerim bu ayet ile pek geniş saltanatı rububiyete karşı ins ve cinnin acizlerini ilan zımmında nida ediyor. İnsanlar ve cinler ne kadar zayıf yaratıklar olduğunu Kur'an-ı Kerim bize hatırlatıyor. Ey insan hakir, sağir, aciz, küçük, aciz, ne suretle şeytanları recmeden, şeytanları taşlayan melaike ile necimlerin, yıldızların, şemslerin, güneşlerin, kamerlerin, ayların itaat ettikleri Sultan-ı Ezel'e isyan ediyorsun. Nasıl kocaman yıldızları mermi, kurşun yerinde kullanabilen bir askere sahip olan bir sultana karşı isyan etmeye cesaret ediyorsun?